Merhabalar arkadaşlar. Hafize'nin Elinden kanalıma hoş geldiniz. Nasılsınız? İyisinizdir inşallah arkadaşlar. Ben bugün sizlerle çok güzel, çok kolay ve çok gösterişli bir model paylaşacağım arkadaşlar. Umarım sizler de beğenirsiniz. Modelimiz 9 ve 9'un katlarıyla ilerliyor. Artı 4 ilmek alıyoruz arkadaşlar. Şöyle ben daha önceden lastik yaptım. 2 modellik sadece ilmek attım ve 3 sıra kadar lastik ördüm arkadaşlar. İpimiz şu şekilde göstereyim. Bebe yünlerinden orta kalınlıkta, şişlerim ona uygun 3 milimlik şişler arkadaşlar. Dilerseniz hemen başlayalım. Çok heyecanlıyım şu anda, kusuruma bakmayın arkadaşlarım. Dilerseniz hemen başlayalım. Başlamadan önce kanalıma abone değilseniz abone olursanız çok mutlu olurum. Videomu beğenip yorum yapmayı unutmayın. Yorumlarınız benim için çok değerli. Evet arkadaşlar, modelimiz 10 sırada bitiyor. Yani <laughs> ilk defa 10 sırada biten bir modeli göstereceğim sizlere. Hep 6, 8 o şekilde göstermiştim. Ama bu modelimiz gerçekten hem kolay hem de çok şık duran bir model. Evet, hemen başlıyoruz. Bismillahirrahmanirrahim diyorum ve ilk ilmeğimi alıyorum. Sıradaki iki ilmeğimi ters olarak örüyorum. Heyecanımı maruz görün arkadaşlarım. Şöyle iki ilmeğimi ters ördüm. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 ilmek düz ördüm. Yani kenar ilmeği hariç 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 ve 9 ilmek ördük. İkisini ters, 7'sini düz. Şimdi bir modelimizi bu şekilde kurduk. İkinci modelimizi aynı şekilde kuruyoruz. 2 ters ve 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 düz örüyoruz. Evet, iki modelimizi de kurduk. 4 tane ilmek almamızın sebebi başta 2 ters yapıyoruz ya arkadaşlar. Sonda da 2 ters olsun diye. Yani 3 artı 2 pardon artı 2 yapıyoruz. Kenar ilmekleri 2 de burada ters yapmak için. Evet, son ilmeğimizi de kenar ilmeğimizi de örelim. Modelimizin birinci sırasını kurduk. İkinci sırasındayız ve arka yüzündeyiz. Arka sırasında ilmeklerimizi görüldüğü gibi öreceğiz. Yani 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7 tane ters. 1, 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters ve 1, 2 düz kenar ilmeğimizi örüyoruz. İkinci sırası da bitti. Üçüncü sırası ve ön yüzündeyiz arkadaşlar modelimizin. Kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. Yine bu sırada da bütün ilmeklerimizi görüldüğü gibi örüyoruz. Ben hemen öreyim. Yani 2 ters 7 düz örüyoruz. 2 ters 7 düz örüp bitiriyoruz bu sırayı. Evet, üçüncü sıramızda bu şekilde bitirmiş olduk. Dördüncü sırasında da aynı işlemi yapacağız. İlmeklerimizi gördüğümüz gibi öreceğiz. Yani 1, 2 düz ve 7 tane ters öreceğiz. Ve 5. sıramızda modelimizi kurmaya başlayacağız arkadaşlar. Buraları hızlı örüyorum. Model kurulumunda daha yavaş öreceğim. Evet arkadaşlar, bu şekilde 5. sıramızda bitirdik. Pardon, 4. sıramızda bitirdik. 5. sıradayız ve ön yüzündeyiz. Şimdi modelimizi kuruyoruz arkadaşlar. 1, 2 tane ters yaptık burada. Bir tane artırıyoruz ve 1, 2 ters daha örüyoruz. Bu şekilde. Ortada 3 tane ilmeğimiz var. Üçünü birden ters öreceğiz arkadaşlar. Şöyle 2, alamadım bir dakika. 1, 2 ve 3. 3 ilmeğimizi birden şu şekilde topluyor ve ters örüyoruz. Kalan 2 ilmeğimizi yine ters örüyoruz. 1 ve 2. Burada yineden artırıyoruz. Ve 2 tersimizi yine örüyoruz. Bu şekilde modelimizin kurmuş olduk. Yine aynı şekilde burada bir tane artırıyoruz. 2 tersi yaptıktan sonra yine 1 ve 2 tane tersimizi örüyoruz. Ortadaki 3 taneyi üçünü birden şu şekilde toplayıp üçünü birden ters örüyoruz. Ve 2 ters daha kalıyor. Yani 2 düz ilmeğimizi ters olarak örüyoruz. Bir tane artırıp 2 tersimizi örüyoruz. Bu şekilde. Modelimiz kendini göstermeye başlıyor hemen. Arkadan arkadaşlar modellerimiz şu şekilde, düzlerimizi yine düz örüyoruz. Ama diğer ilmeklerimizin hepsini ters örüyoruz. 1, 2, 3, 4, 5, 6 ve 7. Yani 7 ilmek, yine 7 ilmek. Düzlerimizi yine düz örüyoruz.
1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane ters örüyoruz. 1, 2 düz ve kenar ilmeğimiz. Evet. Modelimizin 5, 6 ve 7. sırasındayız şu anda. İlk ilmeğimizi örüyoruz. 1, 2 tersimizi ördük. Burada arkadaşlar, buradaki bir tane artırmış olduğumuz ilmeği düz olarak ördük ve burada bir tane daha artırdık. Ondan sonra şöyle bir tane ters örüyoruz. Bakın arada 3 tane, yine üçünü birden toplayıp ters örüyoruz. Bu şekilde. Ve bir ters daha örüyoruz. Burada bir tane daha artırıp az önce artırmış olduğumuz ilmeği düz olarak örüyoruz. İki ilmeğimizi yine ters olarak örüyoruz. Bu şekilde modelimiz bakın ne kadar hoş duruyor. Aynı bebek elbisesi gibi. Çok hoşuma gitti benim. Evet, burada da aynı şekilde az önce artırmış olduğumuz ilmeğimizi düz olarak ördük ve bu tarafında bir artırdık. Bir tane ters örüp arada 3 tane hemen şöyle üçünü birden ters örüyoruz arkadaşlar. Sonra bir ters daha örüp bir artırıp az önceki artırmış olduğumuz ilmeği yine düz örüyoruz ve terslerimizi örüp bu sıramızda bu şekilde bitiriyoruz arkadaşlar. Görüntü şu şekilde. Evet. Kaçıncı sırada olduğumuzu unuttum bu arada. <laughs> Evet, ilk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 1, 2 düzümüzü ördük. Burada yine 1, 2, daha doğrusu saymayalım artık. 7 ilmek çıkacak. 7 ilmeğini de burada ters örüyoruz. Bu şekilde bütün ilmeklerimizi ters örmüş olduk. 1, 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5, ilmeği kaçırdım. 6, 7 tane ters. Yine 2 düzümüzü ördük ve kenar ilmeğimizi. Evet arkadaşlar. Yine kenar ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 2 tersimizi her zamanki gibi örüyoruz. Burada bakın 2 tane düzümüz var. Bu gerçi hepsi düz artık. Bir artırmış olduğumuz ilk düz, 2 az önce artırmış olduğumuz ikinci düz. Burada bir tane artırıp orada da 3 tane ilmek kaldı. Üçünü birden şu şekilde ters örüyoruz arkadaşlar. Ve sonuncu bir tane artırıyoruz. Yine kenardaki ilmeklerimizi düz olarak ördük ikisini. Ortadakileri gene ters olarak örüyoruz. Yani bu tersler, ikişerli tersler hep aynı şekilde devam ediyor arkadaşlar.
1, 2 tane düz ördük. Modelimize geldik. Burada bir artırma yapıyoruz ve bu 3 tane ilmeğimizi ipimiz bizden yana üçünü birden şu şekilde ters olarak ördük. Sonra bir artırdık. 1, 2 düzümüzü ördük. Kenardaki terslerimizi ördük. Evet. Burası 9. sıramızdı. Şimdi 10 ve son sıramızı yapıyoruz. İlk ilmeğimizi örmeden aldık. 1, 2 düz ve gerisini hep ters örüyoruz yine arkadaşlar. Bu şekilde. İlk modelimizi bu şekilde bitirmiş oluyoruz. İlk modelde bile örgümüz çok şık duruyor gerçekten. Belki de modelin güzelliğinden bugün ben böyle heyecanlıyım arkadaşlar. Evet. Bu şekilde ilk modelimizi kurmuş olduk. Bakın gerçekten elbise gibi duruyor. Böyle çok hoş duruyor. Diğerini yaptıkça yaptıkça daha da hoş duracak. Şimdi hemen dilerseniz diğer modelimizin yapımına geçelim. Bir kere daha kuralım. Şimdi arkadaşlar aşağıda olduğu gibi ilk 2 ters ve 7 düz olarak devam ediyoruz. Hemen bu sırayı tamamlayalım. Evet arkadaşlar, sırayı tamamladım. Arka sıradan ilmeklerimizi görüldüğü gibi öreceğiz. İkinci sıramızda 2 düz 7 ters olarak devam ediyoruz. Bu sırayı da hemen tamamlayalım hızlı bir şekilde. Evet, sıramızı tamamladık. Yine aynı şekilde arkadaşlar bir kere daha gideceğiz ve geleceğiz. Orayı da hemen ben yapayım. Yani 2 ters 7 düz 2 ters 7 düz 2 ters olarak gideceğiz. Arka sırasından da aynı şekilde 2 ters 7 ters, pardon 2 düz 7 ters 2 düz 7 ters olarak gidip geleceğiz. Bu iki sıramızı hemen tamamlayıp modelimizi beraber yapalım. Evet arkadaşlarım, dördüncü sıramızda bitirdik. Aynı şekilde örüp geldik. Şimdi 5. sırada yine bu şekilde modelimizi kuracağız. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 2 tane tersimizi örüyoruz ve burada bir tane artırıyoruz ve sıradaki 1 ve 2 ilmeğimizi ters ördükten sonra ortadaki 2 ters ilmek de burada kalacak. Yani ortadaki 3 tane ilmeğimizi beraber topluyoruz şöyle ters olarak. Sonra 2 ilmek daha ters yapıyoruz. 1 ve 2. Bir tane artırıyoruz. 2 tersimizi yapıyoruz. Bir tane artırıyoruz. Yine 2 tane ters örüyoruz. Ortada 3 ilmeğimiz var. Üçünü birden şu şekilde beraber topluyoruz. Sonra 1 ve 2 tersimizi yine örüyoruz. Bir artırıyoruz. Kenardaki 2 tersimizi örüp kenar ilmeğimizi örüyoruz.
Ve 6. sıra arka yönünde yine ilmeğimizi aldık. 2 düzümüzü örüyoruz. Burada ilmeklerimizi aynı şekilde ters öreceğiz hepsini. Artırmış olduğumuz ilmekleri de aynı şekilde hepsini ters örüyoruz arkadaşlar. Ve kenar ilmeğimizi düz örüyoruz. Kenar ilmeğimizi de örüyoruz. Bitirmiş olduk 6. sırasını. 7. sıramızdayız. 7. sıramızda yine aynı şekilde ilmeğimizi örmeden aldık. 2 tersimizi ördük. Burada artırmış olduğumuz ilmeği ilk önce düz olarak örüyoruz ve bu modele yakın olan tarafında bir ters örüyor. Bir artırıyoruz. Bir tane ters örüp ortadaki 3 ilmeğimizi yine aynı şekilde ters olarak topladık. Bir tane daha ters ördük ve burada artırıyoruz. Bir düz ilmek, iki tane tersimizi yine örüyoruz. Bir düz ilmek, bir tane artır, bir ters ördükten sonra 3 ilmeğimizi birden ters olarak topluyoruz. Bir ters daha örüp burada bir artırıyoruz. Kenardaki düzümüzü örüp iki tane tersimizi örüp bu sıramızda bu şekilde bitiriyoruz. Ve arkasındayız. Arka sırada yine aynı şekilde ilk ilmeğimizi örmeden aldık. 2 düz ve bütün ilmeklerimizi sırası üzerine ters örüyoruz. Modeldeki 7 tane ters öreceğiz yani. 2 düz ve 7 tane ters. 1, 2 düz ve kenar ilmeğimizi ördük. Evet arkadaşlar, son iki sıramız kaldı. Modelimizin ön yüzündeyiz. İlk ilmeğimizi örmeden alıyoruz. 1, 2 ters ördük. Burada 2 tane artırmış olduğumuz ilmeği ilk önce düz olarak örüyoruz. Bir tane artırıp ortada 3 tane ilmeğimiz kaldı. Onların üçünü ters olarak şu şekilde topladık. Bir artırdık. 1, 2 düz ve 2 tane ters. 1, 2 düz, bir tane artırıyoruz. Ortada kalan 3 ilmeğimizi üçünü birden topladık. Bir artırdık. Kenardaki iki düzümüzü ördük ve iki ters kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, modelimizin son sırasındayız.
İkinci modelimiz ve arka yüzü son sırasındayız. İki düzümüzü ördük. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ters. 1, 2 düz, 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 ters. 1, 2 düz ve kenar ilmeği. Evet arkadaşlar, modelimizi bitirmiş olduk bu şekilde. Bakın iki modelde hem boyu yükseldi hem de çok çabuk ilerliyor. Bence çok basit ve çok güzel bir model. İnşallah sizler de benim beğendiğim kadar beğenirsiniz. Sanki böyle ilk başta eteğe, elbiseye benzettim. Şimdi de buket gülüne benzetiyorum. Sizler bakalım yorumlarda neler yazacaksınız arkadaşlar. Modelimizin ismi ne olsun? Daha önce yapmış olduğum büyük modelimi de şöyle göstereyim. Bakın çok şık duran çok güzel bir model. Bu modelden çeyizlik yelekler yapabilirsiniz. Anne yeleği yapabilirsiniz. Bebek yeleği yapabilirsiniz. Bence bebek elbiselerine çok yakışacağını düşünüyorum. Hırkalar, atkılara çok güzel gider. Şapka, bere, ne isterseniz örebilirsiniz arkadaşlar. Evet, inşallah faydalı bir video olmuştur. Bir dahaki videomu konuşamadım arkadaşlar. Bir dahaki videomda görüşmek üzere. Allah'a emanet olun. Kendinize çok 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 iyi bakın. Şöyle.